Merhaba, İstanbul'dan özel bir röportajla karşınızdayız. Bu hafta dünyanın gözü Glasgow'da Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'ndeydi. Tabii dünya öyle bir krizle karşı karşıya ki içinde bulunduğumuz durumu Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres kendi mezarımızı kazıyoruz sözleriyle özetledi. Gerçekten çok çarpıcı bir ifadeydi. Bu tabii öyle bir kriz ki eğer adım atmazsak dünyayı önümüzdeki on, yirmi, otuz yılda korkunç bir tablo bekliyor ve bu öyle bir kriz ki aslında her birimiz bu krizin bir sebebi oluyoruz. Yani kullandığımız araçlarla, yaktığımız elektrikle. Hatta bu öyle bir kriz ki bazen hiç tahmin etmediğimiz boyutları bile oluyor. Örneğin cinsiyet eşitsizliğini tetikleyebiliyor ya da kız çocuklarının eğitim haklarına sebep oluyor. Eğitim haklarının elinden alınması gibi sonuçlara sebep oluyor. Dolayısıyla biz hem Glasgow'u konuşacağız, iklim zirvesini konuşacağız, hem de iklim krizinin farklı boyutlarını ele alacağız. Konuğumuz Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı, B M Nüfus Fonu U N F P A'nin Yardımcı Yönetici Direktörü Diene Keita. First of all, Miz Keita, thank you very much for joining us.
Öncelikle Sayın Keita, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Thank you. Um, I would like to start with the Glasgow uh, Climate Summit.
Glasgow İklim Zirvesi ile başlamak istiyorum.
Uh, the eyes of the world was there, is still there.
Dünyanın gözü oradaydı ve hala orada.
And also, uh, when we talk about the world leaders that gathered in Glasgow, and U N Secretary General made a really historical, really striking uh, statement and said, we are digging our own graves.
Dünya liderlerinin bir araya geldiği bir zirveden bahsediyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri son derece tarihi ve çarpıcı bir açıklamada bulundu. Kendi mezarlarımızı kazıyoruz diye konuştu. Bu ifadeleri kullandı.
That's what he said. How big uh, this danger is that humanity faces when you, you, from your perspective, what is your projection for the upcoming decades in terms of the climate?
Peki insanlığın karşısındaki tehlike ne kadar büyük? İklim değişikliği konusunda sizin bakış açınızdan önümüzdeki yıllar ve on yıllar neler getirecek?
Thank you for that important question.
Bu önemli soru için çok teşekkürler.
I think uh, our U N Secretary General said it because, you know, uh, climate change impacts everything we do in life.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri gerçekten de bu sözleri kullandı. Çünkü iklim değişikliği hayatımızdaki her şeyi etkiliyor.
And what we do at the U N F P A with the Population Fund is to ensure that women have a better life, they can give birth safely, and they can live in a decent world.
Ve biz Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nda yapmaya çalıştığımız kadınların daha iyi bir yaşama sahip olması, güvenle çocuklarını doğurabilmeleri ve güzel bir dünyada yaşayabilmeleri.
If the climate, uh, crisis impacts the surrounding of living, it's a problem for them.
İklim değişikliği ve iklim krizi yaşam alanlarını etkilemeye başladığında herkes için büyük sorunlar ortaya çıkıyor.
Whether you take it from the Sahelian Africa or you take it to a Nordic Asian place, women are the ones to go out of their house, to go work, to take care of the children.
Afrika'da yaşamanız ya da kuzey ülkelerinde yaşıyor olmanız fark etmez. Çünkü kadınlar işe gitmek için, çocuklarına bakmak için evden çıkmak zorundalar.
If the environment is polluted, not safe enough for that, whatever production they will do will not be the right one.
İşte bu içinde yaşadıkları çevre güvenli değilse, hava kirliliği, çevre kirliliği varsa üretimleri de
Whatever need They may have, they may not access it because of climate change.
Faydalı olmayacaktır, ihtiyaçlarına iklim değişikliği sebebiyle ulaşamayacaklar.
Whether it's rained too much and their environment, there are too much mud.
Aşırı yağışlar sebebiyle belki çok fazla çamur olacak.
You know, they can face several different issues.
Karşılaşabilecekleri birçok sorun var ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri çok basit bir noktaya temas ediyor.
So the Secretary General, in making this point, is very simple. We don't work, fight for climate change for the sake of it.
Biz iklim değişikliğiyle sadece çalışmış olmak için ya da mücadele etmek için değil, bu gezegende yaşayan kadın ve erkekler için
We do it for the women and men who live on this planet.
It was important, you mentioned a little bit, but there are some, uh, we don't understand what is the correlation between the climate change and also about the gender-based issues.
mücadele ediyoruz. Biraz bahsettiniz ama tabii ki iklim değişikliğiyle cinsiyet ayrımcılığı konusundaki sorunlar arasındaki
Uh, climate change multiples the existing uh, vulnerabilities that deepen the inequalities of women, girls, and limit their ability to realize their fundamental rights.
bağlantıyı biraz daha açabilir misiniz? Biliyorsunuz kadın ve kızların temel hakları konusundaki bazı hassasiyetler var. İklim değişikliği bunu nasıl daha kötüleştirebiliyor?
How come that the climate change affects? You gave a couple uh, examples,
Biraz daha spesifik anlatabilir misiniz?
Yeah, maybe you're right.
but would you please much more specific so we can understand a little bit
Tabii
Maybe for,
better?
biz sürekli bu konularla çalışıyoruz ve en savunmasız kadınlarla çalışıyoruz.
for us it's easier because we work in it every day. Uh, usually U N F P A works with women, uh, the most vulnerable ones.
Bu insanların, bu kadınların yaşadıkları bölgeler ve yaşam şartları
So usually where they live and the conditions they are in, have, uh, they face all the disadvantage that maybe have in this world.
şu anda dünyadaki belki de en büyük olumsuzlukların bir araya gelmesi gibi bir şey.
Mm-hmm. If I take, um, a desertic zone where a poor woman lives, if that zone has no water already, Mm-hmm.
Yoksul ve susuz bir bölgede yaşayan kadın iklim değişikliği sebebiyle daha az suya ulaşabilecek, temizlik yapmak için, çocuklarına bakmak için, yemek yapmak için su bulamayacak.
climate change will have another impact on that, that will have less water to clean, to take care of their family, to get food. If she is in a space where it's forest, you take in Amazonia, and those forests are destroyed because they are burned, because what is happening, mm-hmm.
Ormanlık bir alanda, Amazon'da yaşadığını düşünün. Ormanlar yakıldığında, kaybolduğunda buradaki güvenli alanlar da ortadan kaldırılmış olacak.
then the safe place will disappear as well, mm-hmm. and then will put at risk the air they breathe, the water they drink, and people face other, um, other diseases they don't need in their environment.
Soluduğunuz hava, içtiğiniz su kirlendiğinde bunların hepsi farklı hastalıkları da beraberinde getiriyor. İşte iklim değişikliği bu sebeple yaşam tarzımızı etkiliyor.
That's what the climate change has an impact on the way we live. And for you and for me, it might be easier because we are in a protected house.
Sizin ve bizim için biraz daha kolay olabilir çünkü korumalı bir yaşam sürüyoruz ancak bu fırsatı olmayan yerli halkları düşünün ya da sığınmacıları düşünün.
Imagine those poor women or indigenous people who are not in that circumstance. Take the refugee population. Right. Okay, they are under tents in some of these, even though uh, the fifty thousand houses are being constructed for, for them.
Çadırda yaşıyorlar. Tabii ki Türkiye'de elli bin konut onlar için inşa ediliyor ama çadırda yaşayan insanlar da var dünyanın farklı yerlerinde.
Mm-hmm. Under a tent, when it's hot, it's hot. When it's cold, it's colder.
Sıcak ve soğuk çok daha etki ediyor onlara.
And that as well is linked to climate change. The more stable the climate is, the better the population will thrive and survive and have their living at the right place.
İşte iklim değişikliği ne kadar sınırlandırılırsa, ne kadar istikrarlı olursa insanlar daha rahat bir yaşam süreceklerdir. Bu konu çocuk evliliklerini nasıl etkiliyor?
How it affects the rates of child marriages?
Child marriage?
Yeah.
Well, it can affect in several aspects.
Çocuk evlilikleri üzerinde tabii ki etkisi var. Bu
Um, the fact is, Child marriage is a trend that doesn't need climate change to happen, unfortunately.
iklim değişikliğinden bağımsız bir trend ve en büyük cinsiyet ayrımı diyebiliriz. Ancak bu da yoksullukla beraber artıyor.
It's, it's the biggest gender violence ever, you know.
Yani savunmasız toplumlar kaynaklar karşılığında yiyecek alabilmek için
But sometimes because climate change may increase the poverty or vulnerable population, they
Mm-hmm. Right.
çocuklarını para karşılığında satmak zorunda kalıyorlar ama bu endirekt olarak,
take the child to give it away, to try to get some resource out of it.
So it's an indirect effects.
dolaylı olarak etkiliyor.
Exactly, exactly.
Okay. Okay, got that. Uh, you mentioned about the Amazon uh, forest issue, but uh, I would like to ask, even though that the final communique that we don't know from the Glasgow, and also uh, they're not announced the conclusion and the, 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 the final uh, result of that uh, meeting, but there are some commitments that the countries have made.
Amazonlardan bahsettiniz, ormanlardan bahsettiniz. Henüz Glasgow'dan bir sonuç bildirgesi gelmedi ve tabii ki zirve sonuçlanmadı ama bazı taahhütler var ülkelerin verdiği. Bunlardan birisi ormansızlaştırma
And one of those was uh, reverse deforestation and land degradation by the end of this decade.
konusundaki zararın geriye çevrilmesi.
Do you think that it's a, uh, a realistic goal?
Peki bu hedefler sizce gerçekçi mi?
You know, there is no unrealistic goal. There is not a, there is only lack of will.
Gerçekçi olmayan hedef yoktur. Sadece irade eksikliği vardır.
Okay.
I do believe in this kind of goal.
Ben her türlü hedefin istendiği takdirde gerçekleştirilebileceğine inanıyorum.
When mankind wants to make a difference, we do make it. You know, it's will of the country.
İnsanlar bir şey yapmak istediklerinde bunu başarıyorlar.
And for the climate change, we need that.
Bunun için iradeye ihtiyacımız var.
This fight for gender-based violence, it needs to stop.
Kadına şiddetin durdurulması için de aynı şekilde irade lazım ama tabii o daha karmaşık, eğitim gerekiyor bunun için başta.
But that's more complex because it needs education. You need to deal with the root cause of that.
Uh, U S uh, Climate Envoy John Kerry also said during that uh, meeting, during that summit, that current commitments on cutting carbon emissions land the world had a sixty percent chance of capping a rise in the average temperature at one and a half Celsius degrees.
A B D İklim Elçisi John Kerry zirvede karbon emisyonlarını azaltmak için dünya ülkelerinin yüzde altmış beşinin gerekli taahhütlerde bulunduğunu söyledi. Bu ifadeleri kullandı. Yani yüzde otuz beşin bu taahhütlerde bulunmadığı anlamına geliyor ve bu yüzde otuz beş olmadan da başaramayız dedi.
That's what he said. That means thirty-five percent isn't. So uh, we cannot do that without thirty-five percent.
Bu ifadelerin yanı sıra liderlere eleştiriler de var.
So uh, besides these remarks, there were some criticism about to the leaders because they're all coming to the summit with the jets and the motorcade that they have used to the summit.
Çünkü hepsi biliyorsunuz uçaklarla geliyorlar, büyük konvoylarla geliyorlar. Bu konuda ne demek istersiniz bu görseller konusunda? Çünkü bu liderler, bu kişiler yine
What would you like to say about those pictures? Because it, these people, these leaders are the ones that who gave and made promises for in, on behalf of their countries.
kendi ülkeleri adına söz veren aynı isimler. İnsanlar kendilerini imajla sınırlıyorlar.
I think um, people tend to limit themselves to image, and I, I can understand that.
Bunu anlayabiliyorum ancak bu liderlerin dünya liderleri olduğunu unutmamanız gerekiyor.
It's not, uh, but you should see those leaders as the leader of the world.
Ve bunlar kendileri için ve
Mm-hmm.
They are taking commitment for them to make sure where they are, everyone make an effort globally.
kendi ülkeleri için ve küresel olarak çaba gösterilmesini sağlıyorlar. Tabii ki modern yaşamın araçlarını kullanmaktan vazgeçmek değil.
We will continue to take plane. We have not get to that modernity to stop using the modernity, you see?
Ama bir yandan da tabii ki bir sonraki zirvede daha az uçakla gelir, konvoyları daha küçük olur, belki daha birbirlerine yakın olabilirler, daha fazla yürürler ama biliyorsunuz tabii ki Covid'de işleri birazcık zorlaştırıyor.
But it will take time, and maybe next time, maybe they will take less motorcade. They will be in a place they can all stay together and be able to walk more. But COVID is Not helping very much, we, one must say.
Mm-hmm.
Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun iklim değişikliğiyle ve tabii ki kadın haklarının korunması konusundaki çabalarını sormak istiyorum.
Okay. Uh, I would like to talk about the U N F P A uh, efforts uh, about fighting against climate change and also especially uh, for the women and girls' uh, rights. I just didn't get that, what is the correct uh, correlation between the
Anne ve bebek sağlığı ile
Again,
iklim değişikliği arasındaki bağlantıyı sormak istiyorum.
maternal health and also the birth outcomes worsen with the climate change?
En son krizden
What
let me take um, one of the latest crises
bahsedeyim. Mozambik'te bir sel oldu,
Mm-hmm.
and in Mozambique, when there was a flood and um, hurricane El Nino.
fırtına oldu, El Niño yaşandı ve kıyı bölgelerinde yaşayan kadınlar selle birlikte evlerini kaybetti.
So women living nearby the sea area,
Hepsi yıkıldı ve
Mm-hmm.
with the flood, their, their homes went down, destroyed, because of uh, that climate uh, change.
iklim değişikliğinin doğrudan bir etkisiydi bu. Ve bu aynı şekilde dünyaya gelen çocukların sağlıklarını da etkiledi.
And then it has had an impact on the birth they were giving, because then you go to an hospital that is badly equipped, that doesn't have the necessary equipment.
Çünkü hastanelerdeki ekipmanlar zarar görmüştü, insanların yaşayacak yeri yoktu. Bu sebeple çocukların kaybedilmesi olasılığı, riski arttı.
And then it gives more chance for you to lose your baby if the right person is not there because they are not taking care of themselves.
Bu bölgedeki kadınların hayatını doğrudan ve çok ani bir şekilde etkiledi.
It really has an immediate impact on women in their life.
Eviniz yıkıldığında çocuklarınızı da koruyamazsınız.
You know, when your house is destroyed, you don't have food anymore.
İşte bu son derece doğrudan bir etki olarak öne çıkıyor.
You don't have uh, the shelter where you protect your kids. You know, so this is the direct, direct impact on them.
Kurumunuz ve iklim değişikliğini birlikte ele alacak olursak tabii ki kentler çok eski zamanlardan beri hep kıyı bölgelerde yer almakta ve iklim değişikliğinin etkisi de buralarda son derece yoğun yaşanacak.
So can we talk about the organization and also the climate change? Uh, because it's we need to talk together. Uh, as you mentioned, uh, from the ancient times, the cities were based in the, the coastal areas. So the direct effect of the climate change will directly affect the
Kentleşmenin nasıl etkisi olacak?
Medium.
change in cities.
Kentler nasıl daha dayanıklı olabilir?
So how the cities can be much more resilient and
Kentlerin daha dayanıklı hale getirilmesi için tabii ki zaman gerekiyor.
For the city to be more resilient, it will take time.
Siyasi iradeye ihtiyaç var.
It will um, take political will to build cities that have space necessary to protect the houses and then the people that are in the house, uh, those houses.
Kentlerin yerleşim alanlarını korunmalı şekilde inşa edebilecek yerlere ihtiyaç var. Bu da zaman alacak bir durum. Bu konuda çalışma da çok kolay değil.
That will take time. And uh, I think there is a work to be done on it, but it's not, it's not that easy because poor people, again, they quit the, uh, they quit the rural area to come into the cities, and then they are stuck together in small house, not protected house.
Çünkü yoksul insanlar yine kente geldiklerinde daha birbirlerine yakın, daha küçük, daha korunmasız evlerde yaşıyorlar. Bu değişimin çok hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz lazım ki insanlar güven içerisinde yaşayabilsinler.
So this is the kind of change that needs to happen very quickly to make sure that people can live in safer space.
Peki Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu bu konuda ne gibi projeler gerçekleştiriyor ya da planınız var mı bu konuda?
what does the U N F P A do for this Uh, would you please give some examples uh, that what project has been launched or are going to be launched?
İklim değişikliği konusunda bir projemiz yok.
On climate change, no,
Yani ancak
No, I mean, I'm talking
that's not what we do.
tabii ki bu konudaki iklim değişikliğinin sonuçlarıyla ilgili,
about the climate change. When you're talking about the fighting against the crisis, what is U N F P A uh,
Yeah.
tabii ki iklim değişikliğinin
doing?
Well, uh, what we do for that, we work with our uh, government partners and national partners to uh, pay attention to the consequence of climate change on women, their lives, and the maternity cycle, to make sure that anywhere we work, we have the right space and the right condition for
sonuçlarıyla ilgili olarak ulusal ortaklarımızla iklim değişikliğinin kadınlara ve onların yaşamlarına, bebek sağlığına doğrudan etkileri konusunda yakın çalışıyoruz. Bunun için ideal koşulların sağlanması için çalışıyoruz.
Mm-hmm.
that. That's what we do in that specific climate environment.
Mm-hmm. Hmm. Uh, how this issue, I mean, the climate change issue with the refugee issue, what would be your comments on that?
Peki iklim krizi ve sığınmacı krizi arasındaki bağlantı nedir?
I mean, how?
I, I know, I understand, I understand your question.
Sorunuzu gayet iyi anladım. Tabii ki
Um, the fact is, uh, climate, whether it changes or not, climate is happening now.
iklim her zaman mevcut olan bir şey. Tabii ki sürekli hareket halindeyiz. yirmi yıl önce de belki çok dikkat etmiyorduk ama belki iklim değişikliği de süregelen bir durum.
Okay. You see what I mean? We are on the move because maybe twenty years ago, we didn't pay enough aspect to some of the things we were doing.
Ancak tabii ki sığınmacılar yaşadıkları yerleri terk ediyorlar.
So today, the condition the refugees are living, mm-hmm. wherever they are, they are, climate issues um, strike, it will impact on them.
İklim olayları onları doğrudan etkileyecek. Çünkü mesela bu sabah Ankara'da çok yoğun bir sis vardı ve biz yola çıkmak için bir saat beklemek zorunda kaldık.
Mm-hmm. This morning, leaving Ankara, there was a big fog, a major fog.
Bunu sığınmacılar için düşünün.
We had to wait one hour before taking the plane.
Yoksul bir bölgede olduğunuzu düşünün.
Well, imagine, again, you are in a poor area, you needed to go out to do some business.
Dışarı çıkmanız gerekiyor. İşiniz var ama etrafınızı göremiyorsunuz ya da koruyucu giysiniz yok.
You can't see. You can't go or you don't have the right clothing.
Başka bir hastalık kapabilirsiniz.
It may give you other disease or other um, impact, other effect that may cause you other harm linked to your reproductive health or your body.
Başka bir olumsuz durum yaşayabilirsiniz ve bu anne ve bebek sağlığını da etkileyebilir bunlar.
What kind of future that awaits the refugees in the upcoming decades, if we're talking about the climate change?
Peki sığınmacılar için önümüzdeki yıllar için bir öngörünüz var mı?
I understand your point of view, but what is your projection for the future?
Gelecekten ne bekleyebiliriz? Tabii dünyada tek bir sığınmacı bile olmamasını isterdim.
Um, you know, it should never be a refugee in the world.
Bu her tarafta barış olsa her şey çok daha kolay olurdu ama insanlık tarihi boyunca sürekli farklı sebeplerden evlerini terk eden insanlar olmuştur.
That would make it simple. It should be peace everywhere. But as much time humanity has been going on, there have been people moving around for different reasons, you know, and that's the basic violence source.
Bunun en temel sebeplerinden bir tanesi şiddet. İnsanlar evlerini terk ediyorlar. Daha iyi bir gelecek için başka bir yere sığınıyorlar.
The fact that people are obliged to leave their home and to seek refuge, that's not good.
Tabii ki bunun engellenmesi için çalışacağız ama tamamen engellememiz imkansız.
So in the, in the years to come, in the decades to come, we will still have refugees because people will try to seek a better place to try to strive and survive with their kids and their family.
İnsanlar daha iyi bir yaşam için evlerini terk edecekler, başka yerlere gidecekler. Biz ne yapabiliriz? Ve onlara en iyi barınağı sağlayabiliriz.
So what people can do and what countries can do, and to get and give the best shelter they can, just like they're doing in Turkey.
Aynı Türkiye'de olduğu gibi. elli bin evin ilk partisi inşa ediliyor ve inanılmaz bir cömertlik.
First lot of fifty thousand houses that are being built are just um, incredible generous.
Bu gerçekten çok büyük bir cömertlik. Buradaki tabii ki ev sahibi toplum da çok önemli.
But it's a lot, it's a lot.
Aynı desteği gösteriyor olması muazzam.
And uh, the host community as well. We need the same kind of support to ensure that they are not affected by that climate change.
Okay. My last question will be about your visit to Turkey.
Son sorum Türkiye ziyaretinizle ilgili olacak.
Uh, we know that U N F P A celebrates fifty years in Turkey, so um, you had some uh, meetings with officials and some ministers, including ministers.
ellinci yılını kutluyor Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu ve tabii ki Türk yetkililerle ve bazı bakanlarla da görüştünüz. En dikkat çeken anlar hangileriydi?
Uh, what were the highlights of those meetings?
Um, the highlight is um, I came to visit Turkey because we have um, a big program here, and because Turkey for the last fifty years have made great success and Maternal mortality is really amazing.
Türkiye'ye ziyarette bulunduk çünkü burada çok büyük bir programımız var ve Türkiye son elli yıldır muazzam başarılara imza attı. bebek ölümleri konusunda gerçekten inanılmaz başarılara yol açtı ve sığınmacılar konusunda da muazzam bir cömertlik gösteren bir ülke.
And, uh, Turkey as well is one of the biggest programs of refugee of generosity, and we have a program, um, around the board.
Ve buraya gelip buradaki inanılmaz başarıları kendi gözlerimizle görmek istedik tabii ki.
So to come, to visit that, to see the fantastic job that our teams are doing there. And of course, as any country do it, when you emerge, then the challenge remains.
Dünyadaki tüm ülkeler gibi siz bu başarıyı gösterdiğiniz zaman meydan okuma devam ediyor.
So we discuss as well how we can improve better the maternal mortality, the program, so that, uh, especially after the COVID, to make it better, but also the gender-based, uh, violence, the violence against women program, for the training we do to sensitize people, to advocate, to know how to better take care of.
Daha da iyisini nasıl yapabiliriz? Bebek ölümlerini nasıl daha da azaltabiliriz? Özellikle pandemi ortamında ve kadına karşı şiddet konusunda neler yapabiliriz? Eğitimleri artırabiliriz, hassasiyeti arttırabiliriz. Bu konuda tabii ki son derece güzel görüşmeler gerçekleştirdim, olumlu görüşmeler gerçekleştirdim.
I had great conversation. And I think that was, uh, an interesting visit. I'm very happy, uh, to have come here.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. İlk ziyaretiniz mi?
Mm-hmm. Was it the first time?
Uh, in Turkey, no, but official visit as in this position, definitely yes.
Türkiye'de daha önce de bulunmuştum ancak ilk kez resmi ziyaret gerçekleştiriyorum.
Okay. Hope to see you again in the upcoming future in Turkey once again.
Bir kez daha Türkiye'de görüşmek dileğiyle yayınımıza katıldığınız ve tüm yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Thank you very much uh, for joining us and for all your comments.
Ben teşekkür ederim.
Thank you so much for having me.
Türkiye'de bulunmak büyük bir zevk.
It has been a great pleasure to be in Turkey.
Thank you.
Thank you.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı ve U N F P A'nin Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun Yardımcı Yönetici Direktörü Diene Keita e, konuğumuzdu. E, hem iklim krizini konuştuk hem iklim krizinin yansımalarını e, ele aldık. Özel röportajla karşınızdaydık. İstanbul'dan iyi günler.